Dünyanın en güzel kızı.
Nursema.
Hem kalpsiz hem kalp hırsızı. Gören.
Nursema. Nursema.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yapıyorsun sen böyle gece gece?
Müzik dinliyorum. Ne oldu anne?
Bir saatine bak bakalım, ne olduğunu anlarsın o zaman. Yemek hazır kızım, yemek. Sen böyle kapanmışsın odaya aşık gibi.
Tövbe yarabbim, nereden çıkarıyorsun anne?
Ha hiç demiyorsun değil mi? Şu anneme bir yardım edeyim. Hiç. Takmışsın onun kulağına, hiçbir şey duymuyorsun. Hadi babanı bekletmeyelim, yürü.
Çalıştık. Güzel geçti yani, bayağı iyiydi.
Güzel, güzel.
Özlemişim okulumu da.
Sevindim mutlu olmana.
Siz barıştınız herhalde.
Ne diyorsun Nilay ya?
Ne var canım? Şurada biz bizeyiz yani, soramaz mıyım? 2 gün önce evi inletiyorlardı. Şimdi kumrular gibi oldular bir anda. Nasıl oldular merak ettim. Ben de yengeleriyim yani.
Biz gayet iyiyiz yengeciğim. Sen hiç merak etme.
Oh maşallah.
Hem evliliğin ilk senesi zor geçer derler. Siz atlattınız bilirsiniz.
Bizim vallahi hiç zor değildi. Hep çok kolaydı.
Ama biz aşık olup evlendik.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Gel Birini de öyle koyarsın.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar baba.
Gel canım, otur.
Ablacığım, hayırdır? Yüzünde güller açıyor.
O ne demek Nilay?
Bir şey demek değil canım. Yani kötü bir şey demedim. Yani seni iyi gördüm. Onu söylüyorum.
Hamdolsun iyiyim tabii.
Bilmediğimiz bir şey mi var kızım?
Yok baba. İyilik, sağlık. Nilay'ın canı sıkılmış herhalde bu akşam.
Canım kızlar kendi aralarında sohbet ediyor işte.
Baba bu arada tekne çok güzel oluyor.
Öyle mi? Hadi hayırlısı. Allah utandırmasın.
Amin. Bitirince diyorum sen, ben, Fatih, amcam bir gidip bakar mıyız?
Oğlum siz gidin işte. Beni oralara sürüklemeyin.
Abi biz seninle ikimiz gideriz, olmaz mı?
Ben çok güzel olduğundan eminim.
Senin okul işi nasıl gidiyor Doğacığım?
Efendim?
Biz doktorla konuştuk. Doğa'nın okula gitmesinde bir sakınca görmedi.
Hadi hayırlısı.
Amin.
Amin.
Ben hem kendimi iyi ve enerjik hissediyorum. En azından ağırlaşana kadar gideyim diyorum.
Tabii kızım, tabii. Siz karar vermişsiniz, gönlünüze göre olsun. Nasıl istiyorsanız. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Doğayı görüyorsun değil mi? Ya iyi ki bir hamile. Her istediğini yaptırıyor.
Ne yaptırdık?
Okula başladı. Onca yalan dolan söyledi. Sonra da oldu da bitti maşallah. Okula döndü. Annem babam ayakta alkışlıyorlar resmen.
Ne var Nilay, başlasın okula.
Ay Mustafa ya. Üf. Ay seninle de bir şey konuşulmuyor. Nedense konu Doğa olunca herkes bu evde bir savunmaya geçiyor.
Bence sen bugün solundan kalkmışsın.
Herkes bir olmuş beni dışlıyor. Sen oralı bile değilsin. Ya bak ben bu kadar üzülüyorum. Kocacığım ya şu tekne bizim olsa.
La havle ve la kuvvet. Konu nasıl tekneye geldi ya? Sabah sabah başladın gene.
Mesainde söylediklerimi bir düşün ha. Bak Fatih karısını ezdirmiyor. Sen de beni ezdirme.
Tamam Nilay. Ezdirmem Nilay. Ezdirmem. Her gün başka bir şey çıkıyor.